Nurettin Öztürk İmam Hatip Ortaokulu tarafından iki bin on sekiz yılında Yazar Bahçesi adı altında bir etkinlik planlandı. Etkinlikte yazarlar öğrencilerle buluşmaya ve tecrübelerini anlatmaya başladı.
Bizim türkülerimiz var.
Nurettin Öztürk İmam Hatip Ortaokulu tarafından iki bin on sekiz yılında başlatılan Yazar Bahçesi adlı program meyvelerini vermeye devam ediyor.
Bunlar bizim değerlerimiz. Ben bunları da veriyorum.
Etkinlik kapsamında yazarlar öğrencilerle buluşuyor ve tecrübelerini anlatıyor. Bu kapsamda düzenlenen etkinliğin bu kez konukları çocuk edebiyatının iki usta kalemi Bestami Yazgan ve Yusuf Dursun oldu. Yazgan ve Dursun okul bahçesinde oluşturulan alanda öğrencilerle buluştu. Öğrencilerle söyleşi yapan iki usta isim gelen soruları da yanıtladı.
İçinde gıdalarımız hazır. Kitabı elime almışken aklıma geldi.
Söyleşinin ardından Bestami Yazgan ve Yusuf Dursun kitaplarını imzaladı.
Kitaplardan kanat yaparsanız uçarsınız.